Bana ne Aras bildiğimiz gibi oynuyoruz.
Hepinize merhaba Kuzey. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar.
Ben de
Tabii ki de Murder Mystery 2 oynuyoruz arkadaşlar.
adamı oynuyorum.
Çok hızlı konuştuğumun farkındayım. Oğlum ne oldu lan?
Arkadaşlar bu arada videonun linkinden hemen gelebilirsiniz şuradan.
Arkadaşlar bu arada Aras'ın kanalı var. Ona da abone olun. Onun da adı Roblox Efsanesi. Ona da abone olun.
Zeynep'e abone olun.
Bence çok iyi. Çok iyi videolar yayınlıyor da. Bir de onun Discord'u var. Onu da katılmayı unutmayın. Gamer King.
Arkadaşlar alta linki bıraksam gelir.
Kanka neydi? Şeyin neydi? Adın neydi Discord'unun?
Kanka unuttum, linkten gelirler.
Kanka ben link vermeyi bilmiyorum ki.
Kanka şöyle ki ben sana öğretirim.
Ha. Arkadaşlar neyse devam edelim.
Tabii yapabilirsen ben mi bilmiyorum da birkaç bildiğim şey var, onlar olursa. Arkadaşlar olur olmazlarsa bilmiyorum ben.
Tabi o da alırsa değil mi? Tabi o da alırsa. Kafan eserse kanka.
Kanka arabaya bak be.
Ne güzel kanka vallahi. Çallak mı? Çalak mı pardon.
Kanka biz katil değiliz.
Ha pardon.
Ben kasar.
Katille ne alakası var kanka bunun? Allah sen katilsin.
Kanka
Yemin ederim sen katilsin galiba.
katillerin %80'i şeydir, neydir, neydir, hırsız.
Kanka ben birini buldum, önünden geçtim mi?
Ters yürüyen adam. Hayırdır kardeş, bir şeye mi bakıyorsun? Şartete bakıyorsun ya, ben şartetin içinden geçiyorum. Nasıl? Beğendin mi? Gel sen de.
Kanka katili buldum.
Ana.
Onun yanından geçtim.
Bunun yanından mı geçtin? Kardeş çok şanslısın. Oo, tamam.
Kanka bu arada katil misin?
Kanka bu ikide bir oturuyor. Ben katil olsam şu ana kadar bunun işinden geçtim.
Geçti bile, katilsin çünkü.
Katil kardeş. Katil gelsene. Gel katil. Gel. Gel.
Kanka katil katil başım ağrıdı lan. Başımın içi katil oldu, bu ne oğlum?
Ve katıl. En hızlı topuyu görebilirsiniz, adamı gördüğüm.
Kanka. Eşhedü la ilahe illallah baba.
Allah. Arkadaşlar şu Cenazeme gelmiş.
Kardeşim gelsin lan. Allah kanka bana geliyor. Kanka niye bunu şimdi benim peşime taktın?
Geliyor.
Kanka yapacağın işi ben senin, tamam mı? Yapacağın işi ben. Yalan oldu.
Allah şerif.
Hızlı yürüme olsa keşke Murder Mystery 2'de. Murder Mystery 2'nin yapımcılarına sesleniyorum. Oo, kazandım.
Oo.
Kazandım. Kazandım.
Şerif 1-0 önde şu an arkadaşlar.
Kazandım.
Aklıma bir dizi geliyor da 0 deyince. Neyse arkadaşlar, şimdi sponsorluk hiç yapmak istemiyorum.
Olmasın zaten kanka. Kaç? 345 puanım var.
Şuna bir kanka ya. Kanka bunu şey. Öldüreceğiz. Çocuk vardı ya. Şu bölümde oynarız. Şu alırız, dinleniriz. Şurada çalınlarında sallanırız.
Tam şeyde böldün kanka vallahi. Arkadaşlar bu arada şeylerim gelecek. Nasıl diyeyim şimdi size bunu? Klavyem, mouse'umu göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Bu videoya en az 4 like bekliyorum.
Hadi lan ben de gelirse 5.
Tamam. İkimizi de gelmeyecek ama neyse. Hayaller
Kanka öbürlerine 8 bin like geliyor la.
geliyor yani.
Yani kanka yapacağımız bir şey yok. Biz de böyle kendi yolumuzda, kendi şeyimizde ilerliyoruz.
Aynen.
Kanka var.
Bu arada arkadaşlar size bir soru cevaplamak istiyorum. Bunun popüler olursam bir gün bunu çok soracaklar. Ben para için yapmıyorum YouTube'u. Zaten para için yapsaydım bir çocuğum bir veliydi. Para için yapamam. Para için yapsam parayı nereye gittiği belli değil. Anneme gidecek. Yani annem para.
Arkadaşlar evet, Aras'la ikimiz bu videoları para için yapmıyoruz. Yani yapsaydık şimdiye
Eğlence için yapıyoruz.
kadar bu videoları para için yapsaydık sizden abone dilenirdik.
Nasıl?
Yok kanka, abone dilenip bak.
Oo.
Abone.
Arkadaşlar zaten para yapsak bizim annemize babamıza gidiyor para. Bize gelmiyor ki.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada
Değil mi? Değil mi?
videolarımın altına
Kanka iş olup da o tarafa gitme. O taraflı iş olma bence. Anında kesilebilirsin. Abi şerifi farklı, katili farklı vallahi.
yorum yazarsanız o yani bana sorular sorarsanız bilin ki bunları cevaplarım bir videoda tabii o da. Mesela atıyorum kaç yaşındasın? Ya
Aynen soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum ben. Çok iyi fikir.
kanka ama şimdi şöyle bir şey var, yorum yazarlarsa yaparız.
Arkadaşlar. Aynen ben yarın birlikte açsam arkadaşlar çok katil bir şey anlatıyorum. Konuşana saygı. Konuşana saygı karşı. Değil mi?
Kanka.
Konuşana saygı.
Kanka bir şey oldu lan. Rank up yazdı. Bu ne?
Kanka bilmiyorum ki ben.
Bir şey mi geldi?
Rank atladı.
He?
Rank atladım. Arkadaşlar bu arada yarın bir video açsam ama o videoya 3 like gelirsem ya da 4 olsun. O videonun da like yapıp yorumlarıma soru cevap yazarsanız o videonun soru cevaplarını yapsam yarın gelecek. O videoyu 3 like atarsanız 4 3 hadi 3 olsun.
Kanka ben yani takipçilerime, arkadaşlarıma güveniyorum. Onlardan 5 like istiyorum. Aras'a da gelirse bir 4-5 like ona da gelsin. Yani bize gelecek diye ona gelmeyecek yok yani. Ona da gelsin. Kanka ne oldu? Katil misin?
Bir şey söyleyeceğim. Bu adamın şeyine bayıldım. Hep bu eventte kutulardan alınıyordu. Ama ben fazla kutu almadım. Ben sadece kutuyu aldım. Abi neden almadım diye kendimi tokatlıyorum. Kanka tatili görürsen söyle bana, olur mu?
Tamam kanka.
Kasayım.
Sen de görürsen bana söyle. Dedim de kanka bu senin şeyini beğendiğin adam olmasın dedim mi? Kanka gördüm.
Neyi gördün?
Beni öldürdü. Katil. Keseni de öldürdü.
Neyi gördün? Arkadaşlar katili gördüm.
Biri daha var. MRTA lan bu benim arkadaşım. MRT oğlum çok iyi oynuyor lan. Katilin tam dibinde katil hiçbir şey yapamıyor.
Katile hava atıyordu. Diyecektim katile.
Ve Jungkook oldu. Jungkook. Kanka video 12 dakikalık falan olsun, bitirelim.
Eymen. Bu arada arkadaşlar Eymen diye biri var mı onu bilmiyorum ama Eymen deyince aklıma bir şey geliyor da sponsor yasak.
Ne deyince kanka?
Eymen. Bir adamın adı Eymen.
Rain Man.
Evet. Eymen o kadar da önemli değil.
Kanka altınları gördün mü? Kanka Space Stage'si bırak ya.
Ama
Ne yapalım? Bir şey yapalım.
bu arada arkadaşlar geleceğimizde Discord'umuzda yakında bir yer açtım. O Discord'umuza gelip ücretsiz bir baskı yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada yarın bir video daha gelecek.
Arkadaşlar.
O da Discord'umu tanıtıyorum video. Çok o da güzel olacağını düşünüyorum.
Aynen bana da geldi. Ben de açtım.
2 dakika sonra videoyu kapatalım kanka. Bir el falan daha oynayalım mı?
Aynen.
Bu kanka bu.
Zaten kanka 13 dakika olsun.
Kanka bunu seç.
Kanka 13 dakika olsun çünkü bir round daha oynamamız için 13 dakika olması lazım.
Kanka şu anda kaç dakika senin videon?
Benim 10 dakika senin.
Benim de. Şimdi benim 11 dakika oldu.
11. Benimki. Neyse onu bunu bırak da oyuna girelim.
Heh, aynen kanka. Hadi bir şey. Ya <laughs> niye yapayım, neden? Oha lan.
Son turda böyle olmaz ama ya. Son turdan da olmaz ama ya.
Değil mi kanka? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Aynen. Selam
Allah! Kanka. Çok sinirim bozuldu ya. Kanka sana bir şey diyeceğim.
Kanka.
Sadece beni dinle. Sana güvenenin ben.
Kanka. Güvenmeyeceksin o zaman. Bana güvenmeyin. Yani bana güvenmeyin.
Kanka bak sana kankam dedim. Canım kankam dedim. Hatta Discord'unu da söyledim. Kanal adını da söyledim. Daha ne istiyorsun lan?
Dur şöyle. Yok, istediğim çıktı. Kanka oyunun amacı bu ama katil innocent'ları öldürüyor, bir de şerifi öldürüyor da.
Aman kanka şimdi çok kafama takmıyorum.
Ben çok fazla.
Çünkü kanka oyun olduğu için, yoksa öyle bir kafama takardım ki.
Kanka gerçekte öldürsen kafana takamazsın.
Takamazdım çünkü ölürdüm.
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim sen.
Arkadaşlar bu saklan dolaşmanın kötü yanları, herkes sizden kasar ve Victor yavruları böyle. Arkadaşlar son turumuzu da geldik. Son tur çok güzel oldu.
Kanka bu arada ben bunun karakterine aşık oldum.
Harbiden güzel olmuş ha.
Yok lan o değil, o değil, gel.
O zaman arkadaşlar alanla bitirelim videoyu.
Gel gel.
Gel kanka, ayağı çekelim.
Dur kanka. Şurada çekelim, gel. Gel. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Emeğimizin karşılığını lütfen bekleyin. Benim videoma 5 like gelsin. Aras'a da 5 like gelsin. Aras'ın kanalını ve Discord'unu aşağıya koyarım. Ve bye.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Allah'a emanet olun. Bay bay.